Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Eylül 20 ile 30'u arasında genel tarot yorumu yapacağız. Bunu siz yine kendi hayatınızla, yaşadıklarınızla ya da etkisi olduğunuz durumlarla yorumları karşılaştırabilirsiniz. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, genel bakım yapıyoruz. Bu genel hayatınızla alakalı yaşadıklarınız, yaşayacaklarınız. Tabii ayın 20'si ile 30'u arasında. Şimdi bu söyleyeceklerimiz sadece o 10 gün aralığı değil tabii ki. Geçmişi de söyleyeceğimiz için geleceği de etkileyecektir. Yani geçmişe bakacağız, geleceği de söyleyeceğiz, geleceğe de bakacağız. Düşüncelerinizi anlatacağız her zamanki gibi. Evet, şu durumda işte dargınlıklar varsa barışılmış görünüyor şu anda yaşananlarla alakalı. Bebekler gelmiş, o görünüyor. Hamilelik olasılığı var. Yani hamile kaldığınızı öğrenebilirsiniz. Ya da yeni öğrenmiş olabilirsiniz. Onun mutluluğu, sevincini görüyorum. Yani açılımda şu aralar mutluluk var, barışçıllık var ya da barışma isteği var. Sevgilinizle, eşinizle, dostunuzla, işte ailenizle, herhangi biriyle işle alakalı da olabilir. Bir dargınlık söz konusu varsa barışma isteği ve barışma görüyorum. Bunu da işte yine mutluluklar, işte güzel gelişmelerle birlikte kutlamalar görüyorum. Hani tek başınıza değil ya da bir iki kişi değil, böyle 3-5 kişi yine aile, arkadaşlar bir araya gelip bir yerlere gidecek olabilirsiniz. Eğlenecek olabilirsiniz. Düğün olacak olabilir, evlenecek olanlar olabilir ama hani böyle bir topluluk, sevdiklerinizle bir araya gelip mutluluklar görünüyor.
Geçmişe baktığımızda işte biraz iş kaybı, para kaybı gibi böyle bir kayıp üzüntüsünü geçirdiğinizi görüyorum. Sanki eğer erkekseniz güçlü olma, maddi anlamda ayaklarınızın üstünde durma, yükselme, kariyer alma, kendinizi açma, kendinize iş açma gibi bir güçlenme söz konusu ya da öyle bir ihtimal olma söz konusu olmuş. Yine işte gelecekle alakalı düşündüğünüz konuyla ilgili böyle biraz bir gerginlik ya da sert olma halinde olan bir erkeği görüyorum. Hava grubunda, hava grupları biliyorsunuz biraz gerginlikleri ifade eder. Kartlarda bu böyle, yani kılıçlarda bu böyle. Yani gelecekle ilgili düşüncenizde olacağını düşündüğünüz en iyi halde böyle gergin bir erkek hava grubu, kafanızda onu görüyorum. Biraz gelecekte hani işte bu bir konu var kafanızda. Bunun hani sizi zorladığını, işte arada tartışmalar yaşanabileceğini veya sizi kızdırabileceğini hissedeceksiniz. Yani çok zor bu iş olmaz diyeceksiniz ama bu etki çabuk geçecek. Biraz işte hani bıkkınlıklar görüyorum bazı konularla ilgili. Bazı sorumlulukların size yük geldiğini görüyorum. İstememe durumlarınız var. Bazı konuları istemeyeceksiniz. Bırakacaksınız bir şeyleri, bitireceksiniz. Belki de bitmesi gereken şeyleri. Hani yük gelen yükleri omuzlarınızdan atacağınızı görüyorum. Size bu konuda sevdiğiniz bir kadının destek olduğunu, işte eşiniz olabilir, yani çok sevdiğiniz veya sizi çok seven bir kadının çok desteklediğinizi, çok yanınızda olduğunu, hani çok olayların içine girmese bile yanınızda olduğunu ve bunun size çok güzel etkiler yarattığını, yine başarıda ya da yapmak istediğiniz şeylerle alakalı çok rolü olduğunu görüyorum. Endişelerinizde işte tıkanma olabilir diyorsunuz veya birilerinin size hükmetme endişesini Endişeleniyorsunuz bu konuda. Veya <clears throat> işte ya yapılamazsa ya olumlamazsa gibi kuruntular görüyorum. Ama bunların sebepsiz, tarot bunu söylüyor. Hani böyle kuruntular yapmayın. İşte tıkanıklık olabileceğini ya da size hükmedileceğini gibi şeyleri düşünmemeniz gerektiğini, bunların sadece size yani korkularınızın, endişelerinizin olmaması gerektiğini, bunların hayatının motivesini düşüreceğini söylüyor ve bunlardan kurtulacaksınız zaten. Ben size işte 30 Eylül'e geldiğinizde böyle her şeyi yapmış, istekleriniz olmuş ya da istediğiniz duruma gelmiş, bazı sıkıntılar yaptığınız, işte yüklerinizi omuzlarınızdan attığınızı görüyorum. Ya da sorunlarınızı çözümlediğinizi görüyorum. Zorlukları aştığınızı görüyorum. Veya psikolojik olarak da aşacak olabilirsiniz. Böyle rahat, large, mutlu görüyorum.